Fikir Turu'nun on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihli Kendi Tuvalet Kağıdınızı Yetiştirmeniz Mümkün mü? Başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan So Min Kim, özetleyerek çeviren Caner Köseler, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Normal tuvalet kağıtlarının çevreye verdiği zarar arttıkça bazı kişiler daha yenilikçi ve sürdürülebilir alternatifleri araştırıyor. Bu alternatifler arasında Afrika'nın bazı bölgelerinde yaygın olan geleneksel bir yöntem yer alıyor. Hoş kokulu yumuşak yapraklarıyla bilinen Plectranthus Barbatus bitkisinin yetiştirilmesi ve tuvalet kağıdı yerine kullanılması. So Min Kim, B B C için kaleme aldığı yazısında normal tuvalet kağıtlarının çevresel etkilerini, Plectranthus Barbatus bitkisinin potansiyelini ve daha geniş çevrelerce daha yeşil bir alternatif olarak benimsenmesinin önündeki fırsatları ve zorlukları ele alıyor. Yazının öne çıkan kısımlarını paylaşıyoruz. Kenya'nın doğusunda bir kasaba olan Meru'da yemyeşil, yapraklı bir bitki manzara eşliğinde salınıyor. Meru'da yaşayan Benjamin Mutembei, Plectranthus Barbatus bitkisini yemek için değil, tuvalet kağıdı olarak kullanmak için yetiştiriyor. Bu bitkiyi yetiştirmeye bin dokuz yüz seksen beş yılında başlamış. Bunu büyük babamdan öğrendim ve o zamandan beri kullanıyorum. Yumuşak ve hoş bir kokusu var diyor. Plectranthus Barbatus iki metre boyuna kadar büyüyebilen bir bitkidir. Yaprakları kabaca seri üretim bir tuvalet kağıdı karesi büyüklüğündedir ve naneli, limonlu bir koku yayar. Küçük tüylerle kaplı yaprakları yumuşak bir dokuya sahiptir. Bu bitki ılık tropikal iklimlerde ve kısmi güneş ışığında yetişir ve bazen arsa sınırlarını belirlemek için kullanıldığı Afrika'da yaygındır. Bu uzun zamandır Afrika'nın bir dokusu ve evimdeki herkes bu bitkiyi kullanıyor. Modern tuvalet kağıtlarını sadece yaprakları tamamen kopardıktan sonra satın alıyorum, diyor Mutembei. Odun hamurundan yapılan tuvalet kağıdı. Plectranthus Barbatus bitkisi Mutembei'ye Kenya'da tuvalet kağıdına uygun maliyetli bir alternatif sağladı. Birçok emtia gibi tuvalet kağıdının fiyatı da büyük ölçüde tuvalet kağıdı üretimi için gerekli olan odun hamuru gibi ithal ham maddelerin yüksek maliyeti nedeniyle Afrika genelinde arttı. Kenya Üreticiler Birliği'ne göre ham madde maliyetleri Kenya'daki kağıt peçete ürünlerinin nihai maliyetinin yüzde yetmiş beş, yüzde seksenini oluşturuyor. Şu anda küresel piyasaya işlenmemiş odun hamurundan yapılan tuvalet kağıtları hakim. Kuzey Carolina Eyalet Üniversitesi Orman Biyomalzemeleri Bölümünde profesör olan Ronald Gonzalez, tuvalet kağıtları yaygın olarak yüzde yetmiş, yüzde seksen kısa lifli sert ağaçtan ve yüzde yirmi, yüzde otuz uzun lifli sert ağaçtan yapılır diyor.
Çevresel etki danışmanlık şirketi H tarafından yapılan bir araştırmaya göre tuvalet kağıdı üretmek için her yıl dünya çapında yaklaşık bir milyon ağaç kesiliyor. Kağıt hamuru ve kağıt endüstrisi dünyanın en büyük işlenmemiş ağaç tüketicisi ve hasat edilen ağaçların yaklaşık yüzde otuz beşi kağıt üretimi için kullanılıyor. Etik tuvalet kağıtlarına ilişkin son Ethical Consumer raporuna göre bu durum ormanların katline, biyolojik çeşitliliğin kaybına, toprak erozyonuna, türlerin yok olmasına ve ekosistemin bozulmasına neden oluyor. Ağaç kesmenin çevresel etkisi. Kenya Ulusal Müzesi'nde geleneksel bitkiler konusunda uzmanlaşmış bir bitki uzmanı olan Martin Odhiambo, tuvalet kağıdı için ağaç kesmenin çevresel etkilerine yönelik çözümün çoktan gelmiş olabileceğini düşünüyor. Plectranthus Barbatus Afrika'nın tuvalet kağıdıdır. Günümüzde pek çok genç bu bitkinin farkında değil. Ancak bu bitki tuvalet kağıdına çevre dostu bir alternatif olma potansiyeline haiz diyor. Odhiambo, Kenya'da tam olarak kaç kişinin bitkiyi tuvalet kağıdı olarak kullandığına dair resmi bir veri bulunmadığını, ancak Afrika'nın çeşitli bölgelerinde yaygın olarak yetiştirildiğini ve kolayca erişilebildiği birçok kırsal alanda kullanılmaya devam ettiğini söylüyor. Plectranthus Barbatus bir kesimden bir iki ay içinde tam boyutuna ulaşır ve kesimin kendisi yaklaşık elli Kenya şilini, on üç Türk lirası tutar. Kenya'nın dört bir yanından gelen ziyaretçiler Odhiambo'nun Plectranthus Barbatus kullanım alanları üzerine verdiği derslere katılıyor ve Nairobi'deki Kenya Ulusal Müzesi'nde bulunan botanik bahçesinden tomurcuklar satın alıyor. Sınıfım altı yüzün üzerinde katılımcıya ulaştı. İnsanlar bitkinin nasıl kullanılacağını öğrenmeye hevesli ve sık sık kasabalarına geri götürmek için tomurcuk ve fideler istiyorlar diyor. Bitkinin potansiyeli diğer ülkelerde de araştırılıyor. Yüzlerce kişiye tomurcuk. A B D'nin Florida eyaletinde sürdürülebilir yaşamı teşvik eden kar amacı gütmeyen bir kuruluşun yöneticisi, çevre aktivisti Robin Greenfield, beş yıldır Plectranthus Barbatus yapraklarını kullanıyor. Greenfield, kendi tuvalet kağıdını kendin yetiştir adlı bir girişim yürütüyor ve Florida'daki fidanlığında yüzden fazla Plectranthus Barbatus bitkisi yetiştiriyor. Kesilen yaprakları ücretsiz olarak ya da gönüllü bağışlar karşılığında paylaşarak insanları kendi tuvalet kağıtlarını yetiştirmeye teşvik ediyor. Şimdiye kadar yüzlerce kişiye tomurcuk dağıttığını söylüyor. Tuvalet kağıdı bitkisini kullanmayı yoksullukla ilişkilendiren pek çok insan var diyor Greenfield. Ancak seri üretim tuvalet kağıdının da nihayetinde bitkilerden yapıldığına dikkat çekiyor. Greenfield, bitkiyi kullanan insanlardan olumlu geri dönüşler aldığını söylüyor. Peki bu bitkinin daha yaygın bir şekilde kullanılması ne kadar gerçekçi? Bu bitkiyi denemekte biraz tereddüt eden herkese insanların sizin hakkınızda ne düşündüğü konusundaki endişelerinizi bir kenara bırakmalarını söyleyebilirim. Basitçe ben kendim gibi olacağım. Tuvaletten sonra kendimi bizzat yetiştirdiğim bu yumuşak yapraklarla temizlemek anlamına gelse dahi deyin diyor.
Bu bitkilerin büyük ölçekli üretimi ise henüz incelendi. Bunun yerine Avrupa'nın en büyük tuvalet kağıdı üreticilerinden biri olan Wepa gibi şirketler geleneksel tuvalet kağıdının çevresel etkisini başka yollarla azaltıyor. Wepa'nın bir sözcüsü, tuvalet kağıdı üretmek için geri dönüştürülmüş karton kullanarak liflerin ağartılmasını içermeyen yeni bir yöntem geliştirdiğini söyledi. Karbon bazlı malzemeler. Genellikle odun hamuru kağıda dönüştürülmeden önce ağartılır ve bu da çevreye klorlu bileşikler salınmasına neden olur. Kar amacı gütmeyen Doğal Kaynakları Savunma Konseyi tarafından hazırlanan bir rapora göre bu bileşikler karbon bazlı malzemelerle reaksiyona girerek kanser ve diğer sağlık riskleriyle ilişkilendirilen son derece zehirli kimyasallar olan dioksinleri oluşturabilir. Wepa sözcüsü ise tuvalet kağıdı olarak kullanılabilen bu bitkinin sektör üzerinde çok da bir etkisinin olmayacağının beklendiğini söyledi. Sözcü, özellikle Avrupa'daki atık su ve bertaraf sistemlerinin bu tuvalet bitkisini işlemek üzerine tasarlanmamış olmasının bir dezavantaj olduğunu, zira sistemden sadece suda çözünebilir maddelerin geçirilebildiğini belirtiyor. Greenfield ise kompost tuvaletlerin işte bu noktada devreye girebileceğini söylüyor. Ben kompost tuvalet kullanıyorum. Tuvalet yaprakları toprağa geri dönüyor ve daha sonra gıda yetiştirilmesini destekleyebilecek şekilde toprağa katkı sağlıyor. Bu kapalı döngü bir sistem ve bence bu yaprakları kullanmak bizleri kompostlamanın çevresel faydaları hakkında konuşmaya teşvik edebilir. Biyoçeşitlilik kaybının nedenleri. Missouri Botanik Bahçesi'nde doçent bilim insanı olan Wendy Appelquist, Plectranthus barbatus bitkisinin yetiştirilebileceği bölgelerin ve ülkelerin sınırlı olduğunu söylüyor. Örneğin Güney Afrika'da Plectranthus barbatus istilacı bir tür olarak kabul ediliyor ve yetiştirilmesi veya satılması yasak. İstilacı türler küresel ekonomiye her yıl dört yüz yirmi üç milyar dolardan fazla mal oluyor ve biyoçeşitlilik kaybının başlıca nedenlerinden birini teşkil ediyor. Applequist bitkisinin kontrollü bir ortamda belirli bir alan içinde yetiştirilmesinin ve mevcut ekosisteme yayılmasını sınırlamak için büyümesinin takip edilmesinin çevresel riskleri azaltmaya yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Belki de bu bitkinin kullanımının yaygınlaşmasının önündeki en büyük engel halk tarafından kabul görmesidir. Ancak Odhiambo, Nairobi'deki bitki fidanlığından umutlu olmaya devam ediyor. Odhiambo, bazı insanların yaprakları tuvalet kağıdı olarak kullanmayı ilkel bir adım olarak gördüğünün farkındayım. Ancak bu bitkinin faydalarını anlattıkça bunun gelecek için yeşil bir alternatif olabileceğine inanıyorum, diyor. Bu bitkileri fidanlığımda yetiştiriyorum ve Kenya'da insanlarla paylaşıyorum. İnsanlar ne kadar rahat olduğu konusunda hayran kaldılar. Açık fikirli olur ve bu bitkiyi tanıtmaya devam edersek sonunda daha da yaygınlaştırılması için seri üretime geçebilir diye ekliyor. So Min Kim'in B B C web sitesinde yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metnin orijinaline fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.